Hepinize merhaba arkadaşlar. Create'in mod tanıtımına ve öğreticisine hoş geldiniz. İlk bölümde çok fazla detaylı bir öğretim yapmayacağım. Genel olarak Create'i kaba bir şekilde üstünkörü anlatacağım. Belirli başlangıç itemlerini, başlangıçta kullanmanız gereken şeyleri anlatacağım. Create modunun Türkiye'de çok fazla tutmadığını gördüm. Ki bu beni üzdü çünkü Create modu gerçekten çok güzel bir mod. Tek başına bir oyun olsa Minecraft'ı bırakıp Create oynardım gerçekten. Cidden mükemmel bir mod. Bence ülkemizde de tutması gereken ve daha fazla yayıncının, YouTuber'ın Create modunun içinde olduğu Minecraft serileri çekmesini çok isterdim gerçekten. O yüzden bir öğretici yapma kararı aldım. Umarım bu öğreticiden sonra daha fazla kişi Create oynamaya başlar. Böyle umuyorum. Çok fazla uzatmadan geçelim. Şimdi ilk olarak göstereceğim şey gözlük ve wrench. Bu ikisi, birini Türkçe birini İngilizce söyledim. Biraz garip oldu ama. Evet, gözlükle başlayalım. Gözlüğün olayı nedir? Normal şartlarda gözlüksüz bir şekilde burada çalışan bir sisteme baktığınız zaman sistemin herhangi bir infosunu alamazsınız. Yani şu an dümdüz bakıyorum. Herhangi bir şey gözükmüyor değil mi? Gözlüğü taktığım zaman bu motorun ne kadar enerji ürettiğini ve buradaki pistonun ne kadar enerji harcadığını görebiliyorum. Gözlüğün olayı budur. Bu çok ihtiyacınız olan bir şey. Neyi çalıştırmak için ne kadar enerji üretmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yoksa aksi takdirde eğer bir şey çalıştırmak için gerekenden daha az enerji üretirseniz sisteminiz duracaktır. Wrench'le neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Wrench'le bir şeylerin yönünü değiştirebilirsiniz. Bu şekilde motorun veya şaftın ya da shift'e basarak ve yine sağ tıklayarak bir şeyleri bu şekilde toplayabilirsiniz. Bunlar direkt envanterinize gelir. Düşme riski de olmaz aynı zamanda. Mesela lavın üstünde bir şey topluyorsanız ve lava düşmemesi gereken bir şeyse yanacaksa wrench de alırsanız o şey düşmez. Direkt olarak envanterinize gelir. Wrench'in işlevi budur arkadaşlar. Wrench ve gözlük oyun boyunca Create modunu kullandığınız süre boyunca kullanacağınız yegane iki itemdir. Create modunda sistemlerinizi çalıştırmak istiyorsanız öncelikle bir enerjiye ihtiyacınız var doğal olarak. Enerjiyi elde etmenin de 4 farklı yolu var. İlk yolumuz insan gücü. Yani kendi gücünüzü kullanarak enerji üretebilirsiniz. Örneğin bu pistonu, pardon presi, bu presi çalıştırmak için kolumuzu taktık ve bunu çevireceğiz. Yavaş yavaş çalışmaya başlayacak. Bu oyunun başlangıcında kullanacağınız en basit yol. Bunu zaten daha sonrasında çok fazla kullanmayacaksınız. Yani tabii kullanacaksınız ama çok değil. İkinci yolumuz ise suyun ve lavın gücünü kullanmak. Yani değirmenler. Bir tane küçük değirmenimiz var. Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi 256 birim enerji üretiyor. Aynı zamanda bunu lavla da çalıştırabilirsiniz. Bu da aynı şekilde 256 birim enerji üretiyor. Bir fark yok. Yanmasın buralar. Ve büyük değirmenimiz var. Büyük değirmenimiz 512 birim enerji üretiyor. Lavla da aynı şekilde aynı enerjiyi üretecek. Üçüncü yöntem ise rüzgarın enerjisini kullanmak. Rüzgarın enerjisini kullanmak için size bir tane yel değirmeni mekanizması gerekecek. Bundan. Bunun üstüne bunları koyuyorum. Yelkenlerimizi koyuyoruz. İçi boş yelken de kullanabilirsiniz. İçi dolu yelken de kullanabilirsiniz. İkisi de aynı enerjiyi verecektir size. Bu şekilde. Aynı zamanda bununla birlikte size yapıştırmayı da göstereceğim. Yapıştırıcıyı nasıl kullanacağınızı. Yapıştırıcıyı kullanmak çok basit. Sağ tıklıyorsunuz ve yapıştırmak istediğiniz diğer tarafa da sağ tıklıyorsunuz. Bu şekilde bunları birbirine yapıştırıyor. Zaten burada yapıştırıcı olduğu için bunlar da otomatik yapıştı buraya ve başlatıyorum sağ tıklayıp. Gördüğünüz gibi 512 birim enerji üretiyoruz. Az önce büyük değirmenle aynı enerji. Peki bunu arttırmanın bir yolu var mı? Var. Eğer bunları arttırırsanız ve tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi artık iki katını üretiyoruz. Yani ne kadar fazla yelken varsa o kadar fazla enerji üretiyoruz. Enerji üretimi için son bir yöntemimiz daha var arkadaşlar. O da motor. Yani buhar motoru. Bakın burada en basit buhar motoru var. Yani bundan basit buhar motorunu yapamazsınız. Hatta şu an seviyesini görüyorsunuz. Seviyesi pasifte. Pasif buhar motoru. Ama en düşük buhar motoru olmasına rağmen az önce şurada rüzgar gülüyle ürettiğimiz enerjinin iki katını üretiyoruz burada. Bakın. Burada 1024, burada 2048. Yani motor bayağı işlevli bir şey. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Burada en basit şekilde yapmışız ama ben size biraz daha gelişmiş versiyonunu göstereceğim. En basit versiyonunu biraz daha şöyle göstereyim isterseniz. Bu motorun en basit versiyonu. Fakat biz daha kompleks bir versiyonunu yapacağız şimdi sizinle. Öncelikle burada gördüğünüz gibi motor 4 blok, yani 2x'e 2x. Fakat bu motoru daha büyük de yapabiliyoruz. Şu şekilde yani. 3x'e 3x yapabiliyoruz. Daha büyüğü olmaz. Bundan daha büyüğü olmaz. Bunun üstüne tekrar tanklarımızı yerleştiriyoruz.
Boyutunu da birazcık arttıralım. Ve bunun üstüne buhar motorunu yerleştiriyoruz. Hemen yanına da şaftı koyuyoruz. Artık burada bir kolumuz var. Buhar elde etmemiz için bu tankın içinde su olması gerekiyor. Yani neyi buharlaştıracağız o zaman? O yüzden buradan su çekmemiz gerekiyor. Buraya bir su borusu çekiyoruz. Ve buraya bir pompa koyuyoruz. Pompanın yönüne dikkat edin. Şu an bak ok yukarıyı gösterdiği için suyu buradan alıp buraya taşıyacak demek. Ve bu motorun kendi kendine çalışması için motoru pompaya bağlamamız gerekiyor. Onu da bir gearbox'la yapabiliriz. Gearbox koyuyoruz. Aşağıya çeviriyoruz. Bu şekilde. Ve shaft'la indiriyoruz. Aşağı kadar indirdik. Şimdi bir tane cogwheel'la pompaya bağladık gördüğünüz gibi. Şimdi bu döndüğü zaman buradan su çekecek. Tankımız su dolacak. Altta da yanan şeyler olduğu için buhar çıkacak yukarıya. Buhar da makinemizi çalıştıracak. Ama şu an çalışmıyor. Nasıl olacak bu iş? Bunu çalıştırmak için de arkadaşlar buraya bir tane daha küçük cogwheel koyuyoruz. Ve kolumuzla bunu çeviriyoruz. İlk gücü biz veriyoruz yani. İlk gücü biz verdikten sonra gördüğünüz gibi motor kendiliğinden çalışmaya başlıyor. Fakat şu an çok yavaş çalışıyor. Yani buradakiyle aynı enerji üretiyoruz. Ne anladım ben bu işten derseniz bunun isminin pasif olmasının bir sebebi vardı. Çünkü bu herhangi bir eylem gerektirmiyor. Gördüğünüz gibi ateşi harlayamıyorum veya suyla herhangi bir etkileşime geçemiyorum. Eğer buna blaze'lere bir yakıt verirsek artık motorumuz 98.304 birim enerji üretiyor. Ve seviye 6 bir motor oldu gördüğünüz gibi. Olay burada tamamen burada motora yakıt vermenizde yani. Bunu lavlı da yapabilirsiniz, kömürlü de yapabilirsiniz, odun kömürüyle de yapabilirsiniz. Motorun birçok seviyesi var arkadaşlar. Bunların hepsini size tek bir videoda gösteremem. Yani basit mantığı, yani motorun mantığı budur. Bakın gördüğünüz gibi enerjileri bitti. Diyeceksiniz ki o zaman ben bunu sürekli böyle basacak mıyım? Yani sürekli buna enerji mi vermem gerekecek? Bunun başka bir yolu yok mu diyebilirsiniz. Var. Bunu otomatikleştirebiliyorsunuz. Ama bunu göstermek için şu anda biraz erken. Çünkü biraz üstünkörü bir anlatım yapıyoruz. Motorun da birçok seviyesi var. Yani motor için sadece bir bölüm ayrılabilir Create'e. Motoru daha detaylı bir şekilde anlatmamı istiyorsanız anlatırım. Zaten ileriki videolarda kesin anlatırım. Yani isteseniz de istemeseniz de anlatırım. Şimdi az önce bir enerji ürettik. Bu enerjiyi mekanizmalara, makinelere dağıtmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmanın birçok farklı yolu var arkadaşlar. Bunlardan ilki shaft'tır. En basit yoluyla shaft. Örneğin Bu şekilde bağlıyoruz ve mekanizmamız çalışmaya başlıyor. Ama tabii çok yavaş çalışıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Bunu hızlandırmanın bir yolu yok mu? Var. Bunu hızlandırmanın bir yolu var. Bunu hızlandırmanın birkaç yolu var hatta. Şöyle göstereyim. Bunu hızlandırmanın birinci yolu dişlileri kullanmak. Bir tane büyük dişlinin yanına bir tane küçük dişli yerleştirirseniz büyük dişli küçük dişlinin daha hızlı dönmesine sebep olacaktır. Çünkü küçük dişlinin daha az dişi var. Daha hızlı hareket etmesi gerekiyor büyük dişliye yetişmek için. Küçük dostlarımızdansanız bunu henüz bilmeyen 8. sınıfta fen dersinde bunu göreceksiniz zaten. Öyle hatırlıyorum. Ve buna tekrar bir büyük bağlıyoruz. Ardından bunu tekrar bir küçük bağlarsak daha da hızlanacak. Ama bağlayamıyoruz. Niye bağlayamıyoruz? Çünkü buradaki tam tersine dönerken buradaki başka tarafa dönüyor. Bunlar çakıştığı için bunu buraya yerleştiremiyoruz. Bunu nasıl yerleştirip daha da hızlandıracağız? Bunu yapmanın yolu da elimize bir tane andezit kasa alıp buraya yerleştirmek. Böylece buradaki bağlanma kısmı kapandı gördüğünüz gibi. Artık bu küçük cogwheel'ı buraya koyabiliriz tekrar. Ve bunu devam ettirebildiğimiz kadar devam ettirip sistemi daha da hızlandırabiliriz. Artık son raddeye gelene kadar bunu da bağlıyoruz ve gördüğünüz gibi daha da hızlı çalışmaya başladı. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Hatta yine çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 512 birim enerji harcıyor şu an bu çalışırken. Fakat biz bunu dümdüz bağladığımızda 32 birim enerji harcıyordu. Yani bir şeyi hızlandırmanın da bir bedeli var. Buna dikkat edin. Aynı şekilde bu hızlandırma işlemini tek bir alette de yapabilirsiniz. Bununla bu şekilde koyuyoruz. Şaftımızı bağlıyoruz ve cogwheel'ımızı bağlıyoruz. Ve buradan enerji çıkışı oluyor gördüğünüz gibi tam tersi alt tarafından. Bunu nasıl hızlandıracağız? Buraya sağ tıkla basılı tutuyoruz ve istediğimiz hıza getiriyoruz. Gördüğünüz gibi hızlandı. Bunu tek bir itemle de yapabilirsiniz ama bu biraz size pahalıya patlar. Çünkü bunun yapımında pirinç kullanılıyor. Yani bu biraz ilerinin işi. Pirinç oyunun başlarında çok elde edebileceğiniz bir materyal değil. Güç aktarımı için beltleri de kullanabilirsiniz. Beltleri nasıl kullanabiliriz? Buraya bir şaft koyarız. Buraya bir şaft koyarız. Ve belti buradan buraya çekeriz. Artık burayı çalıştırıyor gördüğünüz gibi. Bunu aynı şekilde dikey olarak da yapabilirsiniz. Yani yukarıdaki bir sisteme de belti çekebilirsiniz. Güç aktarımında kullanabileceğiniz bir diğer şey ise gearbox'tır. Gearbox'lar bir enerjinin yönünü değiştirmek için kullanılır. Mesela bu şekilde ilerliyor değil mi? Ve bunu koyarak birkaç farklı yöne doğru bunu ilerletebilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi artık birkaç farklı yöne ilerliyor. Fakat şuna dikkat edin arkadaşlar. Her gearbox kullandığınızda bu dönme yönü değişir. Mesela bakın burada arkaya doğru dönerken bu tarafta bize doğru dönüyor. Güç aktarımı için kullanabileceğiniz bir diğer şey ise zincirlenmiş şaftlardır. Yani bakın şu şekilde göstereyim.
Gördüğünüz gibi tekrar gücümüzü aktarıyoruz. Biz az önce zaten shaft'la da aynı şeyi yaptık. Ne değişti diyorsunuz? Şöyle bir şey değişti arkadaşlar. Zincirlenmiş shaftlarda bu şekilde birleştirerek farklı yönlere de güç verebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey ve bence en güzel gözüken güç aktarımlarından birisi. Bu şekilde yanına takarsam burayı da çalıştırmaya başlayacaktır. Gördüğünüz gibi. Böyle birçok farklı yönü bununla çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda böyle yukarıya doğru da çıkarabilirsiniz. Ya da yukarıya çıkarıp sağa da döndürebilirsiniz. Birçok farklı yöne dönebiliyor. Enerji aktarımı dışında enerji aktarımını kontrol edebileceğiniz bazı şeyler de var. Yani örneğin enerji bu şekilde ilerliyor, değil mi? Buraya da bir tane clutch koyarsak bu şekilde devam ettiriyoruz. Şu an sistemimiz çalışıyor. Ama clutch'ı kaparsak sistem duracaktır. Yani bakın, clutch'tan sonrası çalışmamaya başladı. Clutch bu işe yarar. Gear Shift'i nerede kullanırsınız? Gear Shift'i de şu şekilde kullanırsınız arkadaşlar. Gear Shift'i de şöyle takıyoruz tekrar. Ucuna da bir tane cogwheel taktım daha iyi anlamanız için. Şimdi bakın. Şu an doğru düzgün bir şekilde dönüyor. Aynı şekilde aynı rotada Gear Shift'i çalıştırdığınız zaman artık burası tersine dönmeye başlar. Az önce fark ettiyseniz Gearbox'la aynı mantıkta çalışıyor. Gearbox da bu şekilde tersine çeviriyordu. Ama Gearbox'ta böyle bir açıp kapama olayı yoktu. Artık enerjiyi nasıl yönlendireceğimizi az çok biliyoruz. Peki bu yönlendirdiğimiz enerjiyi nerede kullanacağız? Kullanabileceğimiz araçlardan birkaçı burada var. Şimdi bunları size göstereceğim teker teker. En başında presi bir şeyleri ezmek veya düzleştirmek için kullanabiliriz. Örneğin şöyle 4 tane alalım mesela. Gördüğünüz gibi demiri düzleştirdik ve demir bir plaka yaptık. Eğer presin altına bir kazan koyarsanız bu sefer onu ezmek yerine sıkıştırıp birleştirecektir. Yani mesela 9 tane demiri bir demir blok yaptı. Bir de deployer'lar var. Deployer'lar bizim elimizle aynı görevi görüyorlar. Örneğin biz soyulmuş bir ağaca copper ingot'la tıkladığımız zaman onu andezit kasaya çevirebiliyorduk. Bunu deployer'lara da yaptırabiliyoruz. Mesela şöyle göstereyim. Eline copper veriyoruz. Mikserde bir şeyleri karıştırıp birleştirmeye yarıyor. Örneğin biz kendi envanterimizde şu şekilde andezit alaşımı yapabiliyoruz ama çok verimli olmuyor. Eğer bunu miksere atarsak daha verimli bir şekilde andezit alaşımı yapabiliyoruz. Bakın bu şekilde karıştırıyor ve yapıyor. Aynı zamanda kazanın altında bir blaze koyarsanız da farklı tarifler elde edebiliyorsunuz. Mesela bu sayede artık pirinç yapabilirsiniz.
Bakın pirinç. Bir de değirmen taşımız var. Bununla da tabii ki klasiktir. Un yapabilirsiniz. Mesela 4 tane olmuş bile. Ya da taşı öğütebilirsiniz. Taşı gravel'a çevirdik gördüğünüz gibi. Burada da daha büyük ezicilerimiz var. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da aynı şeyleri yapabiliyor. Mesela. Ama çok daha büyük sayıdaki şeyleri çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyor. Mesela gördüğünüz gibi çok hızlı yaptı. Az önce burada bu kadar süre beklememize rağmen 4 tane çıkmıştı. Ya da mesela taşta aynı şeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi çok daha hızlı bir şekilde yaptı ve buna ek olarak aynı zamanda bu madenleri de öğütebiliyor. Ve %75 şansla madeninizi ikiye katlayabiliyor. Bir sürü de XP verdi gördüğünüz gibi. Bakın biz 1.64'lük atmıştık. 1.64'lük ve bir 53'lük olarak geri aldık. Yani %75 şansla ikiye katlamış. Ve şansımız da bayağı bir tutmuş ki 53 tane daha fazladan gelmiş. Tabii bir servet büyüsü bundan çok daha fazlasını size kazandıracaktır. Eğer servet büyünüz varsa bunu kullanmanıza gerek yok. Yani oldu ki büyü bastınız ve ipeksi dokunuş geldi. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok elverişli bir şey. Bir de Mechanical Crafter'ımız var. Yani Mekanik Crafter. Minecraft'ın yeni güncellemelerinde zaten gelen bir şey bu. Bunun benzeri geldi diyeyim daha doğrusu. Yani otomatik craft sistemi gibi bir şey. Buraya yerleştiriyoruz materyallerimizi ve o onları birleştiriyor. Masaya koyuyor. Gördüğünüz gibi zırhımızı yaptık. Evet arkadaşlar, az önce enerji aktarımını öğrenmiştik. Peki itemleri nasıl transfer edeceğiz? İtemleri de transfer etmenin birçok yolu var. O kadar çok yolu var ki anlat anlat bitmez yani. O yüzden şöyle sıradan başlayalım. İtemleri transfer etmenin en basit yollarından birisi tabii ki belt kullanmak. Belt'i bu şekilde bir yerden bir yere bağlarsınız ve üstüne bir item attığınız zaman bu şekilde onu diğer tarafa doğru götürür. Aynı zamanda beltleri 45 derecelik açıyla da koyabilirsiniz arkadaşlar. 45 derecelik açıyla yukarı veya aşağı doğru bu şekilde ilerletebilirsiniz. Aynı şekilde yine çalışacaktır. Bir de fırlatıcılarımız var arkadaşlar. Bunlar da nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Shift'e basıyorsunuz, elinize alıyorsunuz ve bunun itemi fırlatacağı yeri seçiyorsunuz. Ardından bunu konumlandırıyorsunuz. Ve artık bizim bu fırlatıcımız itemi buraya fırlatacak. Şimdi buraya da bir tane koyalım mesela. Bunu da burayı seçip buraya yerleştirelim. Şimdi bize bir item lazım. İtemi buraya koyuyoruz. Bu onu o tarafa fırlatıyor.
Diğeri o tarafa fırlatıyor. Şimdi bu fırlatacak. Şimdi bu fırlatacak. Bu şekilde <laughs> döngüye de alabilirsiniz ya da böyle ilerletebilirsiniz teker teker. Size kalmış nasıl yapıp kullanmak istiyorsanız. Bir de mekanik kollarımız var arkadaşlar. Mekanik kollarımız da şu mantıkla çalışıyor. Burada bir gücümüz var. Buna bunu bağlıyoruz. Mekanik kolumuzu da buraya koyacağız birazdan ama ondan öncesinde neyi nereden alıp nereye koyacağını belirlememiz lazım. Buradan mesela buradan al diyoruz. Ve buraya koy diyoruz. Şu an iki taraftan da alıyor gözüküyor. Buna bir kere daha tıklarsak buraya koy olarak işaretliyoruz. Ve mekanik kolumuzu koyuyoruz. Artık buradan bir şeyler yolladığımız zaman mekanik kolumuz onları alacak ve diğer tarafa koyacak. Tabi yeterince hızlı çalışmazsa bu şekilde gözden kaçıracağı itemler olacaktır. Ona dikkat edin. Yeterince hızlı çalıştığına dikkat edin. Benzer bir işlemi funnel'larla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Andezit funnel'la birlikte bu şekilde koyarak ve bir tane de buraya koyarak buradan gelecek itemlerin funnel'dan girip diğer taraftan çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ama bu bütün itemleri alacaktır. Bütün itemleri almasını istemiyorsanız pirinç funnel kullanmanız gerekir. Pirinç funnel'a da filtre koymanız gerekir. Örneğin şu anda elması almayacak mesela. Gördüğünüz gibi ama altını alacak. Aynı zamanda bunları varilin üstüne veya altına da yerleştirebilirsiniz. Ve yönünü değiştirirseniz bu şekilde içindeki şeyi de boşaltacaktır aşağıya. Ya da aynı mantık burada da geçerli. Yönünü değiştiriyorum. Aşağıya atıyor. Yani kısacası bunlar aynı işlevi görüyor. Sadece birisi diğerinin filtrelenebilir hali. Yine bunun bir benzerinde de andezit tüneller yapıyor. Fakat andezit tünellerin şöyle bir olayı var. Koca bir stack atarsanız stack'ten sadece bir tanesini bu tarafa yönlendirecektir. Geri kalan hepsi olduğu yerden devam edecek. Bakın 63 tane burada. Yalnızca bir tanesi bu tarafa gitti. Ama pirinç tünel kullanırsanız bu sefer yarı yarıya bölecek. Gördüğünüz gibi. Ve bununla da sınırlı değil pirinç tünel. Pirinç tünel çok daha işlevli. Bunu da size şöyle gösterebilirim. Örneğin ayıracak çok fazla iteminiz var. Öyle düşünelim. Bunları birbirine bağlıyorsunuz. Ve burayı filtreliyorsunuz. Buradan netherite çıksın. Buradan elmas çıksın. Buradan altın çıksın. Buradan da zümrüt çıksın diyoruz, tamam mı? Ondan sonra Bunları atıyoruz. Ve bakın hepsi kendi bölgesinden çıkıp gelecek. Şunu da yapabilirsiniz. Giriş bölümüne de filtre koyarsanız bu sefer diğerlerini almayacaktır. Sadece altını alır. Örneğin altın şu anda almıyor çünkü sırası var. Bunu aldığımız zaman altın alacak ve altın bu taraftan çıkacak. Aynı yoldan birden fazla itemi götürmek istiyorsanız da filtre kullanabilirsiniz. Buradan elmas ve zümrüt gitsin. Buradan da altın ve netherite gitsin. Altın ve netherite testini buraya koyduk. Elmas ve zümrütü de buraya koyduk. Şimdi bunları attığımız zaman bakın filtrelediğimiz gibi geliyorlar. Yani bunlar için şu filtreyi kullanabilirsiniz. Bir de kanallarımız var. Kanallarımız da şu işe yarıyor. Çok basitçe. Buraya itemleri koyuyoruz. İtemleri aşağı aktarıyorlar. Bu kadar basit. Yukarı doğru çıkartamıyorlar geri. Ama aşağı doğru kolayca aktarım yapabiliyorlar. Bir de akıllı kanallarımız var. Bunu koyduğumuz zaman da olayı filtreleyebilmemiz. Gördüğünüz gibi elması aldı ama diğer hiçbirini almadı. Çünkü elmas filtresi var. Bir şeyleri bir yerden bir yere aktarmak için aynı zamanda fanları da kullanabiliriz. Mesela bu fan şu anda tersine çalıştığı için önüne attığımız şeyi kendine doğru çekecektir yavaş yavaş. Bunu güçlendirirsek çok daha hızlı çekecektir. Ya da tersine çevirirsek gücü ittirecektir. Fanla bir şeyleri birçok tarafa ittirmek istiyorsanız, yani aynı anda bir sürü tarafa ittirmek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bunu fanın altına yerleştirdiğimiz zaman artık fan her tarafa ittiriyor. Gördüğünüz gibi sağı, solu, her tarafa doğru bir rüzgar akımı oluşturuyor. Bunun dışında fanların da birçok kullanım alanı var. Onları da göstereceğim şimdi. Sonra da videoyu noktalayacağım. Fanların bir sürü işlevi var demiştik arkadaşlar. Bunlardan birisi kamp ateşini önlerine koyarak yemekleri pişirebilirsiniz. Pişti. Daha ağır şeyleri ısıtmak isterseniz de lav kullanabilirsiniz. Mesela demir madeni gibi. Hepsi pişti gördüğünüz gibi. Ya da bazı şeylerin içindeki materyalleri ayrıştırabiliyorsunuz. Bunu da onları yıkayarak yapabiliyorsunuz. Eğer su koyarsanız önüne ve gravel'ı yıkarsanız gördüğünüz gibi içinden demir parçacığı ve çakmak taşı çıktı. Bunu birkaç blokta daha yapabilirsiniz bu işlemi. Örneğin kumu yıkadığınız zaman içinden kil çıkma oranı vardır. Ya da burada az önce gösterdiğimiz gibi çakıl taşını yıkadığımız zaman içinden demir parçacığı ve çakıl taşı çıkma oranı vardır. Ya da ruh kumunu yıkadığınız zaman içinden altın parçacığı çıkma oranı vardır. Son olarak da ruh ateşini kullanarak Bazı materyalleri farklı bloklara dönüştürebiliyorsunuz. Mesela kumu ruh kumuna dönüştürebiliyorsunuz. Bu arada bir şey söylemeden de geçmeyeyim. Bunların önünde böyle blokları bırakmayın. Özellikle ateşin ve lavın önünde. Yoksa bir süre sonra bloklarınız yanıp yok olur. Evet, video şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Daha gösterecek çok fazla şey var. Create modu tabii ki daha bitmedi ama biraz partlara bölmek istiyorum bunu. Yani her şeyi bir videoda göstermek olmaz. Olur aslında ama pek ideal olmaz benim için. Birazcık videolara bölmek daha iyi olur. Eğer beğendiyseniz ve işinize yaradıysa bu içerik, abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü kanal çok yeni ve desteğinize ihtiyacım var. Hiçbir şey olmasa bile birkaç beğeni görüp birilerinin beni izlediğini bilmek en azından bana bir motive olur. Daha çok video üretmemde bana destek olmuş olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.